İyi akşamlar. Sasa günlük grafik. Ee, bakalım bu hafta Sasa ne yapmış? Geçen salıydı yanılmıyorsam bir videosunu yapmıştım. Yani bunu elli altı ile takip etmeye şey özür dilerim. Keşke olsa yani. <laughs> elli altı ile yirmi altı ile takip etmeye devam ediyoruz. Önce onu söyleyeyim. Aşağıda önemli alanımız yirmi altı. yirmi altının altında kapanışlar yeni bir dip kazandırıyor Sasa'ya. O yüzden önemli bir yer. Ee, kırılım da daha önce kırmızı vardı burada. O biliyorsunuz o kırmızı yedi sekiz sekiz Ekim gibi geçildi orası. Yani orada bir düşen momentum artık kırıldı. yirmi altının üstünde kalmaya devam ediyor. Bu olumlu tarafı Sasa'nın, yani sağa doğru yayılıyor. Bu ne anlam çıkabilir? Şimdi beklentili bir senet. Önce onu söyleyeyim. Ee, bir bilanço dönemi geldi. Üçüncü çeyrek. Arkasından yıllıklar tabii akla gelecek. Burada yıl bitimine de az kaldığı için aslına bakarsanız biraz yatırımcı zararda bile olsa şeyi görmek isteyebilir. Bir bilançoyu göreyim ben kardeşim. Yani bu kadar taşıdım bu senede diye düşünüyor olabilir piyasa. Onun için çok fazla bir satış baskısı e, gelmedi, gelemedi bu kısımda. <clears throat> Bu olumlu tarafı. Yani bir beklemede en azından piyasa bekliyor. Haraç mezat satmadan önce bakalım bir görelim. Çünkü bu, aslında ben bunu şeyden de düşünüyorum. Yani pek çok senet var. E, küçük yatırımcının zararda yattığı. Yani onların pek çoğunun aklına yani bunu düşünüyorlardır. Bakalım hedefler ne olacak? Bilanço ne olacak? Yıllık kapanış ne olacak? Bu biraz böyle e, şu an satışı durduruyor senetlerde diye düşünüyorum. Yanlış bir çıkarım da yapıyor. Bu sübjektiftir söylediğim şey tabii. Yanlış bir çıkarım yapıyor da olabilirim. E, zaten hani Borsa İstanbul'un herkese ucuz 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 herkes onu söylüyor. Onun için hani düşmüyor da Borsa İstanbul. Yani çok fazla dip göremiyoruz. Çok istekli bir satıcı kalmadı. Yok. Hani senet özellerinde böyle pump and dump grafikler var devam eden. O ayrı bir konu da. Beklentili şeylerden daha böyle kalabalık senetlerden bahsediyorum burada. E, bugünkü kapanış yirmi yedi yirmi. Tabii geçen günlerde bir şey gördük biz. Bir yirmi sekiz yetmişleri gördük burada. E, üstüne çıkış aslında çok kaliteli bir hareket olurdu açıkçası. Yani bir direnç geçilirdi orada. O direnci geçemedi. Satış geldi. E tabii böyle zamanlarda direnci geçmek de kolay olmuyor. Onu da söyleyeyim. Yani e, borsanın iştahı da çok yerinde değil. Yani kısa vade traderlar daha çok e, işlem hacmini onlar yaratıyor burada. Yani bir miktar satılması yani doğal geldi bana. Öyle çok da şaşırdığım bir şey olmadı. elli günle artık bütün ortalamalar iç içe. Şimdi şu, burada şöyle bir güzellik var. E, yirmi yedi buçuk civarlarında kapanışlar yapmaya başlarsa, bakın çok büyük bir adım değil. otuz kırk kuruş daha. Ama kalıcılıktan bahsediyorum, onu, onu söyleyeyim. Bir, bir yedi sekiz seans kalırsa yüksek ihtimal burada kısa vade ortalamalar Nerede dalmış? Bakın yedi Haziran'da dalmış. Daldığından beri ilk defa ellinin altına dalmış. En kısa vade baktığımız sekiz ve yirmi ortalama. Onlar tekrar elli günün üstüne çıkmaya başlar. Öyle bir senaryoda. O senedin kuvvetlendiğini gösterebilir ve yukarı doğru bir hareket başlatma ihtimali de olabilir. Yani kısa, çünkü e, teknik analizi neye uygularsanız uygulayın. Kısa vadeli ortalamaların elli gün, iki yüz gün, yüz gün gibi daha böyle orta ve uzun vade or-, e, ortalamalarla şeyi bellidir. E, ilişiği, ilişkisi bellidir. Yani kısa vadeler uzun vade ortalamaların üstündeyse ona yavaş yavaş bir boğa piyasası orada oluşmaya başlıyor genellikle. E, dolayısıyla yani burada, e, özellikle yirmi yedi buçukların üstünde kalış, hatta bir güzellik yapıp böyle yirmi sekiz buçuğu da kırar, oralarda kalıcı olabilirse, ki orası da bakın iki yüz gün ortalama, e, daha olumlu bir tablo çizebilir. Yani büyük bir alıcı yok, hala yok, onu söyleyeyim. Yani bir hacimlenme göremiyoruz ama hacim dengeli en azından. E, bekleyen bir piyasa var gibi, yani böyle sabit bir, neredeyse sabite yakın. Şöyle ortalamaya bakarsanız aylık ortalamaları çok fazla artık zıplamıyor, düşmüyor. Bir stabil şekilde devam ediyor. Şimdi hacmin kaybolmaması da bazen önemli. Yani bazen kayboluyor hacimler. Alan yok, satan yok. Eyvah, bir başlıyor sağa yayılmaya. Yok diyorsunuz, ilgi yok ya senede. Yani Sasa en azından e, hacim olarak çok ölmedi. Tabii yani yirmi sekiz buçuk kırılırsa şöyle bakıyorum hani e, bir otuz seksen var mesela. otuz seksen daha önce destek. Sol tarafta bakın şurada destek, öyle mi? Sağ tarafta direnç olmuş mu? Şuradaki on Ağustos günü, dokuz on Ağustos'ta bir direnç olmuş. E demek ki derim otuz seksen e, yani orada akla gelir o tür bir kırılımda. elli iki R S I yani henüz kuvvetli bir alan değil elli iki R S I ama en azından e, bir miktar denge olduğunu gösteriyor bize senette. Burada e, altmış R S I'nin üstüne çıkamadı. Yani düşmeye başladığından beri gidemedi. Şuradaki tepkide bir temas var. Onun için altmış R S I'nin üstüne ciddiye almak gerekir diye düşünüyorum. Yani daha olumlu olur görmek. Ama bu da dediğim gibi bir denge anlatıyor bize. Çok kötü bir R S I seviyesi değil. elli iki alıcılı olan yoran var. Ben kendi nazarımda onu hatırlatayım. Yeni izleyenler vardır. elli beş kırk beş bir denge alanıdır R S I'de. Yani alıcılı ve satıcı demek güç oluyor. Ee, onun yerine e, alıcılı ben elli beşten sonra daha böyle alıcılı ele altmış zaten çok güçlü oluyor da hani elli beşe biraz önem veririm. Aşağıda kırk beş satılıyorsa o ciddi sorun anlamına gelebiliyor kısa vadeci için. M A C D'ye bakıyorsunuz, o pozitif, e, uzun zamandır pozitif ve pozitif şekilde devam ettiğini görüyoruz. Yeni bir dip bulmadıkça kötü bir tablo değil. Herkese iyi akşamlar.